Merhaba, ben Doçent Doktor Asiye Aslan. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Gönen Meslek Yüksekokulu Elektrik ve Enerji Bölümü Bölüm Başkanıyım. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimimi Balıkesir Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümünde tamamladım. Yenilenebilir enerji sistemleri, enerji verimliliği ve termodinamik alanlarında akademik çalışmalarımı sürdürmekteyim. Elektrik ve Enerji Bölümü altında yer alan Doğalgaz Tesisatı ve Teknolojisi programımız okulumuzun ilk açılan programlarındandır. Doğalgaz Tesisatı ve Teknolojisi programı doğalgaz sektörüne hakim, sektörle ilgili cihazların kullanımı, döşenmesi, bakım ve onarımı hakkında bilgi sahibi olan elemanlar yetiştiren bir ön lisans programıdır. Doğalgaz Tesisatı ve Teknolojisi programından mezun olan öğrencilerimiz Doğalgaz ve Tesisatı Teknikeri unvanı alırlar. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavıyla Enerji Sistemleri Mühendisliği, Makine Mühendisliği, Nükleer Enerji Mühendisliği gibi bölümlere yerleşebilmektedirler. Bölümümüzde genel olarak verilen dersler doğalgaz tesisatı, doğalgaz dağıtım hatları, ısıtma sistemleri, yalıtım teknolojisi, termodinamik gibi temel meslek dersleri yanında bilgisayar destekli çizim, tesisat meslek resmi gibi çizim derslerimiz bulunmaktadır. Bununla birlikte seçmeli dersler kategorisinde güneş enerjisi, çevre koruma, iş güvenliği gibi derslerimiz ders planlarımızda yer almaktadır. Programımızda kullanılmak üzere bir adet mekanik tesisat atölyesi, bir adet iklimlendirme laboratuvarı ve bir adet teknik resim sınıfı bulunmaktadır. Atölye ve laboratuvarlarımızda yeterli donanımlar, ekipmanlar mevcuttur. Öğrencilerimizin doğalgaz tesisatı, ısıtma sistemleri ve sıhhi tesisat konularında cihazları tanıyabilmeleri ve bu konuda gerektiğinde tasarımlar sağlayabilmeleri için örnek sistemler mevcuttur. Bunlar güneş enerjisi sistemi, yerden ısıtma sistemi, mobil sistem uygulaması, kombi cihazları ve ısıtıcı tipleridir. Bunun dışında öğrencilerimize boru işçiliği ve kaynakla parça birleştirmeyi öğretmek amaçlı yine laboratuvarlarımızda kaynak makinalarımız bulunmaktadır. Bu kaynak makineleri oksiasetilen kaynağı, elektrik ark kaynağı, füzyon kaynağı şeklinde. Ayrıca öğrencilerimize ölçme teknikleri konusunda yeterli bilgi sağlayabilmek amaçlı ölçüm cihazlarımız da yine laboratuvarlarımızda ve atölyelerimizde bulunmaktadır. Yüksek okulumuzda 3+1 sistemi uygulanmaktadır. 3+1 sistemi 3 dönem okulda eğitim, bir dönem iş yeri eğitimi şeklinde uygulanan bir sistemdir.
Öğrencilerimiz bu kapsamda Gönen ilçesi, Bandırma ilçesi ve yakın yerlerde doğalgaz sektöründe faaliyet gösteren işletmelerde staj yapma imkanı bulabilmektedir. Bununla birlikte tabii ki kendi olanaklarına göre farklı yerlerde staj yapmak isterlerse yine öğrencilerimize bu konuda destek sağlıyoruz. Üniversitemizdeki tüm öğrenciler olduğu gibi bizim bölümümüzdeki öğrencilerimiz de isterlerse üniversitemizin protokol sağladığı üniversitelerle kabul şartlarını sağladıkları takdirde yurt dışı eğitimi imkanına sahip olabilirler. Programımız öğrencilerin yeni teknolojilerden haberdar olmalarını sağlamak amacıyla sektörel fuarlara katılımlarını sağlıyoruz. Bununla birlikte öğrencilerimize bölgemizde bulunan enerji tesislerine veya diğer tesislere teknik geziler düzenleyerek eğitim öğretim konularını pekiştirmelerini sağlıyoruz. Ayrıca sektörde uzman kişileri veya diğer üniversitelerde bulunan hocalarımızı okulumuza davet ederek öğrencilerimize bilgilendirme toplantısı şeklinde seminerler düzenliyoruz. Öğrencilerimiz programdan mezun oldukları zaman BOTAŞ gibi kamu kuruluşlarında, bunun yanında doğalgaz dağıtım şirketlerinde, doğalgaz tesisatı yapan özel şirketlerde, ısıtma tesisatı ile ilgili faaliyet gösteren tüm şirketlerde çalışma imkanı bulabilmektedirler. Öğrencilerimiz matematik ve fizik ağırlıklı derslerde zaman zaman zorluk çekebiliyorlar. Bunu gidermek için hocalarımız öğrencilerimizle birebir iletişim kurmakta ve daha özveriyle öğrencilerimizin bu sıkıntıları aşmalarını sağlıyoruz. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz doğalgaz ve tesisatı teknikeri unvanıyla mezun olmaktadır. Ülkemizde şu anda en çok ara eleman ihtiyacı bulunmakta ve özellikle teknik bölümlerden mezun olan ara eleman ihtiyacı bulunmaktadır. Bu nedenle programımızdan mezun olacak öğrencilerimiz iş bulma konusunda sıkıntı yaşamayacakları için programımızı okumalarını öneririm. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi çok köklü bir üniversitedir. Bu nedenle akademik kadrosu çok güçlüdür. Eğitim açısından bu çok önemlidir. Bununla birlikte Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde öğrencilerin sosyal gelişimine katkıda bulunmak amaçlı birçok faaliyetler, organizasyonlar düzenlenmektedir. Bahar şenlikleri, spor müsabakaları gibi aktivitelerle öğrencilerimizin sosyal gelişimine de katkı sağlamaktayız. Üniversite sınavına girecek olan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hepinizi Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Gönen Meslek Yüksekokulu Doğalgaz ve Tesisat Teknolojisi programına bekleriz.